Merhaba sevgili öğrenciler. AYT soru çözümlerine devam ediyoruz. Başlayalım ilk sorumuzla. İnsanlarda böbreğin görevleriyle ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi böbreğin görevlerine aslında baktığımızda daha çok homeostaziyi sağlamaya yöneliktir. Vücudun su dengesini sağlama, iyon dengesini sağlama, aynı zamanda açlık durumunda karbonhidrat dışı kaynaklardan amino asitlerin glikoza dönüşümünü sağlayarak kan şekerini dengeleme, D vitaminini aktif hale getirme gibi görevleri üstlenmektedir ve yine kırmızı kemik iliğini uyaran eritropoietin hormonunun üretimini sağlamaktadır. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra bakalım bir sorumuza. Protein metabolizması sonucu oluşan amonyağı üreye dönüştürür. Bunu yapan organımız karaciğer, böbrek değildir. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Kandaki su ve iyon dengesinin düzenlenmesinde görev alır. Bu zaten temel görevlerinden bir tanesidir. Eritropoietin hormonunu üretir. Bu da doğru bir ifade. Hidrojen peroksiti katalaz enzimi ile su ve oksijene parçalar. Bunu da yapan karaciğerdir. Böbreğin böyle bir görevi yoktur. Cevabımız 2 ve 3'ün olduğu D şıkkı diyeceğiz. Evet, bir sonraki sorumuz. Bakalım. Bir bitkinin özümleme parankiması hücrelerinde 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri sadece aydınlık ortamda gerçekleşir? Şimdi özümleme parankiması biliyorsunuz ki bol miktarda kloroplast taşımaktadır. Ki yapraktaki mezofil tabakasında bulunan palizat ve sünger parankimasını örnek verebiliyoruz. Fotosentezin hem ışığa bağlı hem de ışıktan bağımsız tepkimeleri aydınlık ortamda gerçekleşmektedir. Ve baktığımız zaman klorofil pigmentinin sentezlenmesi. Bir kere klorofilin üretimi sadece ışıklı ortamda gerçekleşmektedir. NADP'nin indirgenmesi. NADP'nin indirgenmesi ışığa bağımlı evrede gerçekleşiyor ve bunun da gerçekleşebilmesi için ışık olmak zorundadır. Bu yüzden sadece aydınlık diyeceğiz. Kemiosmotik yolla ATP üretilmesi. Kemiosmotik yolla ATP'nin üretilmesi hem fotosentez olayında gerçekleşiyor hem de mitokondrinin oksijenli solunum olayında gerçekleşiyor. O yüzden sadece aydınlık ortamda 3 gerçekleşmez. Hem karanlıkta hem de aydınlık ortamda gerçekleşmektedir. Klorofilden ETS moleküllerine elektron aktarılması yine bu da ışığa bağımlı evredir ve ışık kesinlikle olmak zorundadır. Burada o zaman cevabımız D şıkkı diyeceğiz.
Evet, bir sonraki sorumuz protein sentezi ile ilgili bir soru. Bir protein sentezi sırasında görevli olan mRNA molekülündeki kodon diziliminin bilinmesiyle 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri belirlenebilir? Şimdi bu bizim mRNA'mız olsun. Şöyle şekilde göstermek istiyorum size. Şöyle A, A, U şeklinde bir kodon olsun. G, G, S şeklinde bir kodon olsun. Bu mRNA ise kalıp iplikten sentezleniyor. Kalıp iplikte o zaman buna karşılık ne gelecektir? T, T, A gelecektir. G, G, S ise o zaman burada da ne olacaktır? S, S, G olacaktır. Ve baktığımızda her bir kodona bir amino asit karşılık gelmektedir. O zaman burası amino asit 1 dersem, amino asit 2 dersem bakın kodon sayısından yola çıkarak amino asit sayısını bulabiliriz. Ve aradaki peptit bağı ve peptit bağı kadar da suyun açığa çıktığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. O zaman öncüllere bakalım. Sentezlenen proteinin üretiminden sorumlu gen bölgesinin anlamlı zincirindeki nükleotit dizilimi. Gördüğünüz gibi anlamlı nükleotitteki iplikteki nükleotit dizilimini bulabildik. Sentezde görev alan tRNA çeşidi sayısı. Benim kaç tane tRNA kodonum varsa ona da o kadar tRNA karşılık gelecektir. Dolayısıyla tRNA'nın çeşitlerinin sayısını da bulabiliriz. Protein sentezi sırasında peptit bağlarının kurulmasına bağlı olarak açığa çıkan su molekülü. Kodunu bilirsek, stop kodonu biliyorsunuz ki amino asit karşılık gelmiyordu. Kodon sayısının bir eksiği amino asitti. Amino asit sayısının bir eksiği de peptit bağı artı su sayısını bize vermekteydi. O zaman burada her üç öncüle de ulaşabiliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz bir fotosentez sorusu. Yeşil bitki, kükürt bakterisi, hidrojen bakterisi. Yukarıdaki fotosentetik canlılar için 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri 3 canlı çeşidi için de ortaktır? Şimdi yeşil bitki fotosentez yaparken karbon, bir kere sevgili gençler, fotosentez yapan canlıların tamamında karbon kaynağı karbondioksittir. Bunu unutmayın. Ama hidrojen kaynağı değişkenlik göstermekte. Bazılarında H2O, bazılarında H2S, bazılarında ise hidrojen kaynağı H2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yeşil bitkide hidrojen kaynağı H2O'dur. Glikoz üretilir artı oksijen. Kükürt bakterisine baktığımızda bu sefer hidrojen kaynağımız H2S'tir ve glikoz artı ne üretilecektir? Atmosfere verilecek olan kükürt. Burada unutmayın, bakın hidrojenin yanında ne varsa atmosfere de o gaz açığa çıkmaktadır. H2O'yu kullandım. Bakın Oksijen ürettim. H2S'yi kullandım. Kükürt gazı ürettim. Hidrojen bakterisinde ise bu sefer hidrojen kaynağımız H2. Sadece burada da glikoz gibi bir organik besin üretimini gerçekleştireceğiz. Şimdi buradan baktığımız zaman, yalnız şunu da unutmayalım. Kükürt bakterisi ile hidrojen bakterisi prokaryottur. Zarlı organel içermiyor. Yeşil bitki ise ökaryottur. Ve bu yeşil bitki ökaryot olduğu için kloroplast organeline sahiptir, çift zarlı. Klorofil içerir. Ama bakteriler prokaryot olduğu için bunların klorofilleri kloroplastta değil, bu sefer nerede olacak? Sitoplazma kısmında bulunacaktır. Şimdi birinci öncülde organik besin sentezi sırasında hidrojen kaynağı olarak H2O'nun kullanılması ortak olanı istemişti. Birinci ifade bizim için ortak değildir. O yüzden biri eleyeceğiz. Diğer öncüllere baktığımızda ikinci öncülde arkadaşlar fotofosforilasyonla ATP üretilmesi. Fotofosforilasyonla ATP üretilmesi hem yeşil bitki için hem kükürt bakterisi hem de hidrojen bakterisi için ortak olduğunu söyleyebiliriz fotofosforilasyon. Işıktan bağımsız tepkimelerde stromadaki enzimlerin görev alması. Şimdi stroma kloroplastın sıvı kısmıdır. O zaman bu kimin için geçerli olacak? Bitki için geçerli olacaktır. Bakterilerde kloroplast yok. O yüzden üçüncü ifade ortak değildir diyeceğiz. Birinci ifade de ortak değildi. Buradan baktığımız zaman fotosentezde karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılması, bu bütün fotosentez yapan canlılarda ortaktı. 4 de ortak diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı. Evet, bir bitki biyoloji sorusu. Aşağıdaki bitki hareketlerinden hangisinin çeşidi diğerlerinden farklıdır? Şimdi bitkilerde iki çeşit hareket var. Birisi tropizma, diğeri ise nasti hareketi. Her ikisinde de bir uyaran var. Evet, her ikisinde de bir uyaran var. Tropizma hareketlerinde uyaranın yönü bizim için önemlidir ama burada uyaranın yönü bizim için önemli değildir. Burada nasti hareketlerinin gerçekleşmesinde turgor basıncı görev almaktadır. Uyaran var. Bu uyarana göre bir hareket gerçekleşiyor. Tropizma hareketlerinin gerçekleşmesinde de oksin hormonunun düzensiz dağılımı sebep olmaktadır. Bitki köklerinin suyun geldiği tarafa doğru uzaması. Hemen bunu ne diyeceğiz? Tropizma adını vereceğiz. Yaralanan bitki kısmının yara bölgesinden uzaklaşacak biçimde büyümesi. Bitkinin yara bölgesinden kaçması her zaman için negatiftir. Biliyorsunuz ki eğer uyarana doğru olursa pozitif, uyarana ters yönde olursa negatif. Travmotropizma olarak adlandırıyoruz. Hatta bunu da hidrotropizma olarak adlandırıyoruz. Bitki köklerinin gerekli inorganik besin maddelerinin bulunduğu tarafa doğru uzaması.
Bu da yine bir tropizma hareketi olarak adlandıracağız. Böcekçil bitkinin yaprağına böcek konduğunda yapraklarını kapatıp böceği yakalaması. Sevgili gençler, bu bir nasti hareketidir. Cevabımız D şıkkı olması gerekiyor. Ayçiçeği bitkisinin ışığa doğru yönelmesi, yine bu da tropizma hareketidir. Fototropizma olarak adlandıracağız. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Bir ekosistemde 1-2-3 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi tür içi ve türler arası rekabeti azaltır? Rekabet dediğimiz şey canlıların aynı ihtiyaç duyduğu besin olabilir. Bunlar arasındaki bu besin için vermiş oldukları mücadele. Tabi sadece besin değil, hani örnek olarak verdim. Ve hangisi diyor rekabeti azaltır? Şimdi ekolojik nişleri benzer olan popülasyonların farklı kaynakları kullanmaya başlaması. Farklı kaynakları kullanırlarsa o zaman ne olacaktır? Rekabet daha az olacaktır. Aynı kaynağı kullanırsa rekabet fazla olacaktır. Demek kaynak paylaşımına gidilmesi rekabetin azalmasına sebep olacaktır. Mevcut kaynakların sınırlı olması. Sınırlıysa bunun için mücadele artacaktır, rekabet artacaktır. O zaman 2 artırıcı yönde etki gösteriyor. 3'e baktığımızda ekolojik nişleri benzer olan popülasyonların farklı habitatlara uyum sağlaması. Bulunduğu habitata eğer giderse, oraya uyum sağlarsa tabii ki bu da rekabeti azaltıcı yönde etki olarak gösterecek. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, bir sonraki soruya baktığımızda yine bir ekoloji sorusu, rekabetle alakalı bir soru. Yukarıdaki grafiklerde A ve B canlı türlerinin özdeş özellikte farklı besin ortamlarında ayrı ayrı bulunduklarında ve aynı besin ortamında birlikte bulunduklarında birey sayısı değişimleri verilmiştir. Grafiklere göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri söylenebilir? Şimdi birinci grafikte A ve B türü farklı ortamlarda bulunuyor. Farklı ortamdaysa rekabet bir kere olmaz. Aynı ortama koyduğumuzda bunlar aynı besin için rekabet edeceklerdir. Burada A'nın üreme hızı daha yüksek ve ortamdaki kaynaklardan daha fazla yararlanmıştır. Birey sayısı artmıştır. B ise zamanla birey sayısı gittikçe azalarak bu ortamdan yok olmaya başlamıştır. Şimdi birinci öncülde A ve B türleri arasında av-avcı ilişkisi vardır. Sevgili gençler, av-avcı dediğimiz şey bir canlının diğer bir canlıyı yemesi. Yani vaşakla tavşan gibi düşünebilirsiniz. Bir diğerini yiyorsa bu av avcı. Ama bunlar ne yapıyor? Aynı ortamda aynı besinle besleniyor ve o besin için bir rekabet halindedirler. Dolayısıyla biz buna av avcı diyemeyiz. O yüzden birinci öncül yanlıştır.
A ve B türleri aynı besin için rekabet edebilirler. Bu doğru bir ifade. B türünün üreme hızı A türünden daha düşüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı olması gerekiyor. Evet, bir sonraki sorumuz dolaşım sistemi. Aşağıda verilenlerden hangisi kalbin çalışma hızını arttıran faktörlerden biri değildir? Kalbin çalışma hızını sempatik sinirler hızlandırır. Parasempatik sinirler ise yavaşlatır. Tiroksin hormonu kalbin çalışmasını artırır. Aynı zamanda adrenalin hormonu kanın çalışma hızını, kalbin çalışma hızını arttırıcı yönde etki göstermektedir. Ama asetilkolin, gençler unutmayalım, asetilkolin kalbin çalışmasını yavaşlatıcı yönde etki göstermektedir. Yine tiroksin de arttırdığını söyledik. Kafein, tein gibi, nikotin gibi maddeler, kimyasal maddeler kalbin çalışması üzerinde hızlandırıcı yönde etki gösterir. Vagus siniri bir parasempatik sinirdir. Parasempatik sinirler kalbin çalışması üzerinde yavaşlatıcı etki gösteriyor. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Evet, bir solunum sistemiyle devam edelim. İnsanda solunum sırasında meydana gelen değişimler aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. Grafiklerden hangilerindeki değişim soluk verme sırasında gerçekleşir? Şimdi soluk verdiğimiz zaman hemen ne olacak? Karın boşluğumuz genişleyecek ve aynı zamanda akciğerimiz hacmi azalacak. Akciğerin iç basıncı artacaktır. İç basınç dış basınçtan yüksek olduğundan dolayı kişi ne atmosfere karbondioksit gazı verecektir. Ve bu esnada diyafram kası gevşeyecek, kaburgalar arasındaki kaslar da gevşek duruma geçecektir. Şimdi buradan yola çıkarak o zaman ne diyeceğiz? Karın boşluğunun hacminin artması artar. Akciğerin hacmi azalıyordu. Göğüs boşluğunun hacmi ise arkadaşlar daralacaktır. Burada cevabımız D şıkkı olması gerekiyor. Evet, bir sonraki sorumuz bir genetik şifre ile ilgili bir soru. Genetik şifre ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? DNA molekülü üzerindeki her kod bir amino asit çeşidini şifreler. Şimdi sevgili gençler, 20 çeşit amino asit var ama kod sayısı çok daha fazladır. Kod sayısı kadar amino asit yoktur. O yüzden her koda bir amino asit çeşidine karşılık gelmez. Bu ifade yanlış bir ifadedir. mRNA molekülündeki üçlü nükleotit gruplar kodon. Bu da doğru bir ifade. mRNA'daki nükleotitler üçerli üçerli gruplar halinde diziliyor. Yani A, G, S, U Harfleri var ve bu harfler üçerli üçerli diziliyor. Bu üç harften oluşan yapıya da kodon adını vereceğiz. Her tRNA molekülü kendi antikodon çeşidine uygun bir amino asit çeşidini ribozoma taşır. Bu çok doğru bir ifade. Her seferinde tRNA aynı amino asiti taşımaktadır. Bir amino asit çeşidi birden fazla kodon çeşidi tarafından şifrelenebilir. X amino asidi örneğin birinci kodona da karşılık gelebilir. Ya da kodonu mesela böyle atayım ben. A, A, A olabilir. U, U, U olabilir. Ya da A, A, U olabilir. Şimdi bunun aklınıza kalması için şöyle şuna benzetelim. Amino asite anne diyelim. Kodonlara ise çocuk diyelim arkadaşlar. Bakın X amino asidi bu kodona da karşılık gelebilir. Bu kodona da karşılık gelebilir. Bu kodona da karşılık gelebilir. Dolayısıyla bir amino asit birden fazla kodona karşılık gelebilir ama şu kodonun farklı amino asitlere karşılık gelmez. Bu kodonun her zaman karşılığı X amino asiti olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunu günlük hayatta neye benzetebiliriz? Amino asite anne dedim, kodonlara çocuk dedim. Bir annenin birden fazla çocuğu olabilir ama bir çocuğun sadece bir tane annesi vardır. E şıkkına baktığımızda mRNA molekülü üzerinde başlatma ve durdurma kodonları bulunur. Bu da doğrudur. Başlatan kodonumuz AUG, sonlandıran protein sentezinin bize bittiğini haber eden UAA, UAG, UGA şeklinde ne yapabiliriz? Şifreleyebiliriz. Bu da doğrudur. Cevap şıkkımız A olması gerekiyor. Soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Yarın AYT sınavına gireceksiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.